Muydu? Haklı olarak bir açıklama bekliyor Berna Keklikler.
Anlat bana.
Tahtada yazdığım şeyi biraz daha açmak istiyorum. Çok ciddi bir insan değilim ben. O hiç hayatım boyunca da olamadım. Ne okul yıllarımda, ne normal sosyal yaşamda. Bu işler biraz seninle sevgi, emek ister.
Dünden beri
Yoksa birbirimizi karalayıp yaralayacağız kocaman.
Yokluyor beni. Anlıyorum
Senin için günahlarımı yaktım.
Gemileri. Seviyordum, biliyordum ve gidiyordum.
Hayatımda yaşamadığım şeyleri yaşadım. Yaşattın. Bana da yaşattığın için her defasında teşekkür ettiğimi dile getirdim. Ama
Alabilmek mümkün olsa her şeyi, İnandırmaz mıydım aşka seni?
olmuyor. O yüzden senden izin alıp gitmek istiyorum. Bence en önemlisi bu, izin alıp gidebilmek.
Gider mi insan çok seviyorken? Şimdi dur demem nasıl olsa bir gün
Bir dakika bekler misin? Otursana.
Kurduğum düşler.
Otursana.
Bırakma beni böyle, gözlerime bak, doğruyu söyle ama korkak.
Çok kalmayacağım, gideceğim.
Korkaksın.
O yüzden oturmuyorum.
Seni çok seviyorum dedim de ben de dedim.
Çok seviyorum hala, evet.
Ee?
Ama olmuyor, ben beceremiyorum.
Yalanlarla bırakma beni böyle, gözlerime bak, doğruyu söyle ama korkak. Sen bir korkaksın.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Bu güçlüsün, artık güçlüsün. Ama kulağına şunu söyleyeyim. Ben de otopsi istiyorum. Kurduğum düşler eceliyle ölmüş olamaz.
Gider mi insan çok seviyorken? Şimdi dur demem nasıl olsa bir gün anlar. Beni anlarsın.
Gider mi insan?
Ne yani, bitti mi? Onu mu demeye çalışıyorsun?
Dur demem Olsa bir gün anlar, beni anlarsın.
Seyit. Bunu burada bana <laughs> yaşattığına inanamıyorum. Bitti mi?
Bitti.
Doğruyu söyle ama korkak, sen bir korkaksın.
Bana bu aşk mevzularını açan sensin.
Anladım, sonu yok yalnızlığın. Her gün
Bana bahçede ben bunu düşünmezken seni çok seviyorum diyen sendin.
Her zaman böyle miydi?
Hayır git, gerçekten git.
Elinden,
Tamam mı?
Her şey elinden bir bir kaybediyormuşsun gibi hissediyorsun ama kazanıyorsun, farkında değilsin. Ben seni çok durduruyorum. Senin durmanı istemiyorum. İlerlemeni istiyorum.
Bırak buna ben karar vereyim. Sen benim adıma karar verme. Benim adıma neden karar veriyorsun ki? Tamam. Zorlamıyorum. Gitmek istiyorsan gidebilirsin. Gerçekten.
Tamam.
Tamam mı?
Yeniden ayağa
Seni düşündüğüm için gidiyorum ama bak sakın unutma bunu.
Yalnızlığım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş
Gerçekten mi? Ama öyle söyleme, kalbime inecek.
Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.
Benim içimden bir şeyi parçalayıp gidiyorsun.
Üstüme korkmuyorum.
Anlatamıyorum.
Tüm eleştirilere inat, camdan cama başlayan bakışmalar büyük bir aşka dönüştü. Ta ki bu akşama kadar. Kızlar evinde yaşanacak bir eleme öncesi Berna Keklikler tek dayanağı Zeyd'den de bir darbe almış oldu.
Ve yine yalnızsın.
Anladım, sonu yok yalnızlığın. Her gün
Bugün geçsin istiyorum. Rüya olduğunu söyle bana ne olur. Bu rüya de bana.
Her zaman böyle miydi bilmiyorum. Sanki dokunulmazdı çocukken. Ağlama, alışır her insan, alışır zamanla kırılıp incinmeye. Çünkü
Ben bu geceyi nasıl atlatacağım
yıkılıp yıkılıp yeniden ayağa kalk.
Hüzün öfkeyle birleşince Berna Keklikler'in gerginliği tavan yapıyor ve hırsını tabaklardan çıkarıyor.
Bekliyorum, bekliyorum. Hadi gel üstüme, korkmuyorum. Bulutlar yüklü hayatı Üstümüze hasret yokluğunla ben baş başayız nihayet.
Zeyd kalbini kazanmak için herkesle mücadele ettiği Berna Keklikler'den neden ayrıldı?
Hayır.